Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde dalgalarda üst üste binme ve süperpozisyon dediğimiz ilkeyi açıklamaya çalışacağım. Süperpozisyon ilkesi basit bir şekilde Y1 ve Y2 genlikli iki birbirine doğru gelen iki atmanın karşılaştığı noktada genlik değerlerinin vektör toplamı ile bulunması arkadaşlar. Yani burada Y1 fonksiyonlu bir denklem dalgamız olsun. X1 yolunu alarak P noktasına gelmiş olsun. Burada da Y2 fonksiyonlu dalgamız X2 yolunu alarak P noktasına gelmiş olsun. Bu noktada birbirleriyle girişim yapıyorlar arkadaşlar. Ya işte yapıcı girişim, yıkıcı girişim olabilir. Burada bu süperpozisyonun analitik incelemesinden işte bu yapıcı ve yıkıcı girişimlerde işte yapıcı girişimlerde yol farkının dalga boyunun tam katı olduğunu, yıkıcı girişimlerde yol farkının dalga boyunun buçukluk katı olduğunu ispatı yapılabilir. Ben burada o kısma değinmeyeceğim. Sadece kalın ipten ince ipe geçerken ki çıkarımımızı yapacağımız için gerekli gördüğüm burada birkaç husus var. Onları anlatmaya çalışacağım bu süperpozisyon ilkesiyle alakalı. Şimdi sicim üzerinde karşılaşan atmaları inceleyelim. Bu şekilde A genlikli iki tane atmamız olsun arkadaşlar. Bunlar birbirlerine doğru aynı hızla bu şekilde geliyorlar olsun. Bunlar karşılaştıkları noktalarda yapıcı girişim yapacaklar arkadaşlar. Ve atmaların yönleri birbiriyle aynı olduğu için, yani ikisi de baş yukarı olduğu için genlik burada ne olacak? 2A. Genlik toplayacağız, yani ikisinin vektörel toplamı A ile A'nın toplamı 2A. Genliğimiz burada 2A değerini almış olacak. Ve bu girişim dediğimiz, yani süperpozisyondan sonra dalgalar yine aynı hızla geldikleri, yani aynı istikamette yollarına devam edecekler. <clears throat> Girişimden sonra atmalar aynı genlik ve hız ile yollarına devam eder arkadaşlar. Şimdi peki atmaların bir tanesi baş yukarı, bir diğeri baş aşağı olduğu zaman yine vektörel olarak topladığımız zaman arkadaşlar, mesela yine genliklerimiz aynı olsun. A, A şeklinde genlikli. Süper, yani karşılaştıkları noktalarda genlik sıfır olacak. Süperpozisyon gerçekleştirdiklerinde genlik sıfır olacak. Şimdi burada genliğin sıfır olması mesela bu ip üzerinde enerji yoğunluğunun sıfır olduğu anlamına gelmiyor arkadaşlar. Yani burada parçacığın hız vektörünün yönünü bularaktan şu oluşacak girişimden sonra oluşacak dalgaların yönlerini bulabiliyoruz mesela. Yani o yüzden hani genliğin sıfır olması burada enerjinin de ya da gücün de sıfır olduğu anlamına gelmiyor. Burada yine gel atmalar Süperpozisyondan sonra yollarına aynı hız ve genlikle devam ediyor arkadaşlar. Şimdi bir dalganın sabit ve serbest uçtan yansıması olaylarını inceleyelim. İlk başta bu şekilde sağa doğru, yani ipimiz bir duvara sabitlenmiş olsun. Sağa doğru V hızıyla A genlikli bir atmamız bu sabit uca geldiğinde arkadaşlar bu sabit uç genliği sıfır gibi, yani burada sabit uçun genliği, yani hiç hareket etmediği için burada genlik sıfır olmuş olacak arkadaşlar. Yani burada bu iki dalga karşılaşacak ve genlik burada sıfır olacak. Bunu unutmuyoruz. Burada bildiğimiz gibi hepimizin baş aşağı dönüyor. Ters yönde aynı hızla ilerliyor. Şimdi bunu şu şekilde yorumlayabiliriz. Sabit uçtan aşağı, sabit uçtan yansıyan atmayı birbirine doğru gelen birisi baş aşağı atma gibi düşünebiliriz. Ne demek istiyoruz arkadaşlar? Mesela burada şu gelen atmamız şu şekilde olsun. Mesela nokta nokta şekliyle çizdim. Bu yöne doğru V hızıyla bir aynı genlikli V hızında bir atma geliyormuş gibi düşünelim. İşte burada bu hiç yolunu değiştirmeden devam ediyor işte arkadaşlar. Ve burada ne yapıyor? Genliğin sıfır, yani sabit uçta genlik sıfır olacak dedik ya. Birisi baş yukarı olunca, birisi baş aşağı olunca AA toplamı birbirini nötrlüyor. Burada sabit uçta genlik sıfır olmuş oluyor. Yani burası hareket etmediği için burada genlik sıfır yapmış oluyoruz. Bu şekilde düşünüyoruz. Serbest uç, serbest ucu inceleyelim. Yine aynı şekilde burada tabi burası sürtünmesiz. İp burada serbestçe hareket ipin bir ucunun duvarda serbestçe hareket ettiğini düşünelim. Sağa doğru yine A genlikli ve V hızında bir atmamız geliyor olsun. Burada yine atmamız aynı geldiği işte baş yukarıysa yine baş yukarı olarak aynı hızda geri dönüyor. Burada serbest ucun mantığı işte arkadaşlar. Serbest ucun mantığı burada maksimum yer değiştirmesi bu serbest ucun 2A oldu. Biraz önce sabit ucun sıfırdı. Hiç hareket etmiyordu. Burada serbest ucun maksimum yer değiştirmesi 2A kadar. Bunu nasıl düşüneceğiz? Serbest uçtan yansıyan atmayı birbirine doğru gelen iki atma gibi düşünebiliriz arkadaşlar. Yani şu şekilde yine aynı hızda A genlikli bir atmamız geliyormuş gibi düşünelim. Bakın bu taraftan bu gelen nokta nokta baş yukarı ise baş yukarı olarak aynı hızda devam edecek bakın. Neden? Biraz önce ne dedik? Serbest ucun maksimum, yani bu 2A karşılaştığı zaman ne yapacak? Şu serbest uç noktasında genliği maksimum, yani 2A yapacak. Bu serbest uç 2A kadar yer değiştirecek. Şimdi en sonda bu atmaların denklemlerini yazalım arkadaşlar. Birinci atmamız, şimdi artı x yönündeki fonksiyonumuzu şöyle seçmiş olalım. Y eşittir a sinüs omega t eksi kx. Buradan bu yansıyan atma sabit uçta ne yapıyordu arkadaşlar? Baş aşağı dönüyordu. Burada mantığımız arkadaşlar artı x yönünden eksi x yönüne dönünce bu omega t eksi kx, yani omega t ile kx arasındaki işaretimiz artı oluyor. Y eşittir a sin omega t artı kx. Bir de burada arkadaşlar dalga normalde bir dalga olarak atma değil de dalga olarak olsaydı ne olacaktı? Şöyle altında Bir tam dalga boyu değil de yarım dalga. Yani yarım dalgalık değişmede neye tekabül ediyor? Yani tam dalga 2 pi, yarım dalga pi kadar. Yani şu dalga şuradan şuraya değiştiğinde pi kadarlık bir faz farkı oluşuyor arkadaşlar. O yüzden buraya bir de hem yönü değişiyor hem de baş aşağı döndüğü için artı pi ifadesi geliyor. Serbest uçtakine bakalım. Yine sağa doğru ilerleyen bu dalgamız A sinüs omega t eksi kx. Diğerine geldiğimiz zaman burada baş yukarı, yani baş aşağı dönme yok. O zaman sadece yön değişmiş oldu. Y eşittir A sin omega t artı kx. Bu dersimizde bu şekildeydi arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.